Merhaba, adım Berat Burak Kaplan. Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümünde dördüncü sınıf öğrencisiyim. Genel olarak verilen dersler bitki besleme, toprak kirliliği, topraksız tarım, toprak biyolojisi, toprak kimyası gibi dersler verilmektedir. Bölümümüzde bulunan laboratuvarlar bitki besleme ve gübreleme, toprak fiziği, toprak kimyası, toprak etüt ve haritalama, uzaktan algılama ve coğrafi bilgi sistemleri çalışmalarını yapabileceğimiz laboratuvarlarımız vardır. Mezuniyet projemiz ise bitirme çalışması adı altında ilgi duyduğumuz konularımızı öğretim üyesi hocalarımızın yardımıyla yaptığımız sunum ve yazılı metinler ile yapmaktayız. Mezun olduktan sonra çalışabileceğimiz alanlar bitkisel üretim ve gıda, gübre üretimi ve pazarlama, topraksız tarım üretimi ve organik tarım üretimi, uzaktan algılama ve coğrafi bilgi sistemleri gibi sektörlerde çalışabilmekteyiz. Antalya tarımsal üretim açısından birinci sıradadır. Burada pek çok modern uygulamalar yapılmaktadır. Örneğin damla sulama, topraksız tarım, yapraktan gübreleme. Ayrıca üniversitemiz sosyal açıdan çok zengindir. Öğrenciler için çok geniş bir kampüs vardır. Bunun yanı sıra üniversitemizin bilimsel düzeyi yüksektir. Bunlar Akdeniz Üniversitesi'ni seçme nedenlerimden birkaçıdır. Ben de Akdeniz Üniversitesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme bölümünde okurken laboratuvarları çok rahat bir şekilde kullandım. Mezuniyet sonrası hedefim öncelikle yabancı dilimi daha üst seviyeye taşımak ve sonra yurt dışında yapabilirsem master yapmak, Türkiye'ye dönüp Türkiye'ye büyük fayda sağlamak ve akademisyen olabilmek. Akdeniz Üniversitesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme bölümünü tercih edecek öğrencilere gelmeden önce web sitemize bakmalarını, yapılan projeleri ve çalışmaları incelemelerini ve ayrıca araştırma yapmalarını öneririm. Şimdiden Akdeniz Üniversitesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme bölümüne gelecek arkadaşlara başarılar dilerim.